Bu videomuzda robotumuzun üçüncü parçası olan ayak olarak düşünebileceğimiz parçasını tasarlayacağız. En çok varyasyonu olan, biraz daha zorlu olan parça bu. Yeni bir sketch açacağım. Yeni sketch için Create Sketch'e tıklıyorum ve tabanda yine çizimimi gerçekleştireceğim. Tabandayken çizime başlayacağım. Create menüsüne gidip Rectangle'ın alt seçeneklerinde Center Rectangle var. Bunu seçtim. Buraya tıklıyorum. yirmi üç virgül beş boyunda. Tab tuşuyla bir sonraki kutucuğa geçiyorum. on üç. Enter tuşuna basıyorum. Diğer dikdörtgenim için de Center Rectangle'ı seçiyorum. Seçtikten sonra tam merkeze tıklıyorum. otuz beş. Tab tuşuyla bir sonraki kutucuğa geçip yirmi yazıyorum. Enter'a bastım. Şimdi bu full constraint olsa bile bazen çizimlerde kayma olabiliyor. Bu merkeze çizmiş olduğum bu yapının bozulmasını hiç istemiyorum. O zaman bir şeye başvuracağım. Bu da başvuracağım nesne burada. Bunun özel ismine bakalım. Fixleme, yani sabitleme. Sabitlemek için buraya tıkladım. Kenar kenar seçiyor. Bütün kenarları bu şekilde sabitleyeceğim. Hiçbir şekilde kayma olsun istemiyorum. Buna basıyorum. Bunları bu şekilde fixledim. Şimdi E S C tuşuna bastım. Yardımcı çizgiye ihtiyacım var. Yardımcı çizgi tipini seçiyorum. LİNE komutunu aktif yapıyorum. Buraya tıklıyorum. Buranın tam ortasına ve elli beş birimlik bir yardımcı çizgi çiziyorum. Çizdikten sonra buraya bir daire çizeceğim. Bunun için CIRCLE komutunu aktif yapıyorum. C harfine bastım ve C'ye bastıktan sonra buraya bir kez tıklıyorum. Yardımcı çizgiden çıkıyorum. Çapını gireceğiz. beş yazdım. Enter. Bunu yazdıktan sonra bunu da buraya yine fixleyeceğim. Hiçbir şekilde oynamasını istemiyorum. Bunu aldım. Buraya tıkladım. Buradaki koordinatları kullanarak yaylar çizeceğiz. Yayları teğet yaparken, ayarlarını yaparken bunları yerinden oynatabiliyor. Oynamasın diye bunları fixledim. Yani sabitledim. Hiçbir şekilde yeri değişsin istemiyorum. Şimdi yay çizimi için Create menüsüne gidiyorum. Burada arc komutumuz var. üç point arc, yani üç nokta yay. Bunu seçtim ve şunu yapıyorum. Buraya geldim. Buraya hareket ediyorum. Buraya bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra yayımın diğer noktasının da şurada bir yerde olsun istiyorum. Göz kararı geliyorum buraya. Şuraya bir yere. Şurası olsun. Şu nokta iyi, gayet güzel. Buraya tıkladım. Tıkladıktan sonra yayım şu anda yardım çizgi halinde. Onu da iptal edelim. Normal hale getirelim. Yayın büklümünü aşağı doğru veriyorum bir miktar. Yani bu tarafa doğru veriyorum ve tıkladım bir kez. Şimdi bunun değeri nedir? Buna bakmamız lazım. Değerine bakalım. Değeri üç yüz elliymiş yarıçapı. Bu yarıçapı ayarlamadan önce bu çizgilerin uçlarını sabitlemem lazım ki yarıçapını ona göre ayarlayayım. Fix komutuna gidiyorum. Bakın çizginin üzerine geldim. Çizgiyi değil uçlarını, yani noktalarını sabitleyeceğiz. Buraya tıkladım. Bunu fixledim. Yine buraya geliyorum. Bu noktayı da fixledim. Fixledikten sonra E S C tuşuna basıyorum ve yayın değerini gireceğim. Yarıçap değerini. Dimension komutunu aktif yapıyorum.
D tuşuna bastım klavyeden. Buraya bir kez tıklıyorum ve değer olarak böyleyken bir kez daha tıklıyorum ve benden bir değer istiyor. üç yüz elli yazıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Buradaki diğer yayımızı çizmek için de geliyorum buraya. Center Point Arc diyorum. Uzaklaşıyorum. Buraya tıkladım. Tıkladıktan sonra bakın burada benden yarıçap değeri istiyor. Yalnız şurada bir yerdeyken bu yarıçap değerini yazmakta fayda var veya şu uzaklıktayken. Bunun yarıçap değeri orada üç yüz elli üç olarak görünüyor. Yani aslında üç birim daha ileride. üç yüz elli üç yazdım. Evet, üç yüz elli üç yazınca şuradan bir yerden tutuyorum. Buraya tıkladım. Bitiş noktası için de bu tarafa doğru geliyorum. Herhangi bir noktada bitirebilirim. Dairede de bitirebilirim. Şurada bir yerde bitirebilirim. Çünkü bunlar bir noktadan sonra kesişecekler ve orayı temizleyeceğiz. Şurayı geçmesin. Yani dairenin burasında burada bitsin. Şimdi diğer arkımızı oluşturmak için de yine şimdi üç point arc'ı kullanacağım. Yani üç point arc. üç point arc'a geldim. Bir tanesini buraya, bir diğerini de bu tarafa yapacağım. Şimdi burada teğet olmasını istiyorum. Ben buraya bir yeri seçtim. Büklümünü de dışa doğru veriyorum. Verdikten sonra ölçülendirme komutunu çalıştırıyorum. Klavyeden D tuşuna bas. Dimension komutu. Buraya bir kez tıkladım. Boş bir noktada bir kez daha tıklıyorum ve buraya üç yüz yazıyorum. Enter'a bastım. Şimdi şurası teğet kendiliğinden oluştu. iki yüz doksan yedi yarıçapında bir arkımız daha var. Bunu da çizeceğiz. Bu sefer offset komutunu kullanarak farklı bir yöntem uygulayacağım. O harfine bastım. Buna tıklıyorum. Ters yönde yapmak için eksi üç yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bunun çapının ne olduğuna bakalım. Dimension'a bakıyorum. Buraya tıkladım. Bakın iki yüz doksan yedi olduğunu görebilirsiniz. OK dedim. Ve bunları oluşturduk. Sıra geldi bunların fazlalıklarını temizlemeye. Mesela şunda fazlalık oluştu. Bunda yok. Bunun için trim komutunu kullanacağız. Klavyeden T'ye bastım. T'ye bastıktan sonra buraya tıkladım. Şimdi bunun burada da fazlalıkları var. Onları da temizleyeceğiz. Buradaki daireye kadar gitmiş. Burayı temizleyeceğiz. Şuraya yakınlaşalım. Burayı temizleyeceğiz. Aynı şekilde burayı temizleyeceğiz. Burayı da temizleyeceğiz. Şurada bir kalıntı var mı? Yok. Kalıntı kalmaması gerekiyor ve birleşim gerçekleşti. E S C tuşuna basarak trim'den çıkacağım. Başka yere trimleyeceğim bir yer yok. Çıktıktan sonra şu mavi çizgili buradaki mesafeyi belirtmemiz gerekiyor. D tuşuna basıyorum. Dimension yani ölçülendirme tuşuna basıyorum. Buraya bir ölçü veriyorum. Enter tuşuna basıyorum ve burası full constraint oldu. Dairemin buradaki kısmını da trimleyeceğim. Bunun için T tuşuna bastım. Buraya tıklıyorum ve buraya da tıklıyorum. Burası da trimlendi. Bu ayağımın bu tarafı oldu. Sıra geldi şu kısımlar ve vida deliklerine. Ölçüleri çok az bir kapatalım şöyle. Gözlemleyelim. Constraint'leri de kapatalım. Gözlemleyelim. Tekrar ölçüleri açalım. Hepsini açalım ve bu tarafın çizimine geçelim. Önce şu dıştaki yayları çizerek işe başlayalım. Önce sekiz birimlik bir yardım çizgi çizeceğiz. Line komutuna tıkladım ve yardım çizgiye geçtim. Şuradan itibaren şuraya geldim. Buradan aşağıya sekiz milimetrelik bir çizgi çizdim. Daha sonra tekrar line'ı aktif yapıp bu çizginin ucunu bulmaya çalışıyorum. Oradaki değer, evet, yardım çizgimin ucu tam şurada. Evet, buradan da bir sekiz milimetrelik çizgi çiziyorum.
Evet, çizgilerimi çizdim. Şimdi bu çizgiyi kullanarak ve şu kenarı kullanarak yaylarımı çizeceğim. Yayları çizmek için yine şunu fixleyeceğim. Bunun oynamasını istemiyorum. Bunun için fix komutunu kullandım. E S C tuşuna bastım. Yay çizmek için üç nokta arc'ı seçeceğim. three point arc seçtim ve daha sonra buradan hizalayarak buraya geliyorum. Buraya bir kez tıkladım. Daha sonra bu çizginin ucuna bir kez tıkladım. Yardımcı çizgi şeklinde görünüyor. Onu iptal ettik. Normal çizgiye çevirdik ve eğimini bu tarafa doğru veriyorum. Verdikten sonra buna bir ölçü vereceğiz. Bunun için D tuşuna basıyorum ve Dimension komutunu çalıştırdım. Buraya on yazacağız. Yazabilmek için bir kez tıklıyorum ve benden değeri istiyor. on yazdım. Enter'a bastım. Bakın şurada şöyle bir sorun oluştu. Burayı kaydırdı. Buraları fixlemem gerekiyordu ki kaymasın. O zaman yaptığım çalışmayı kontrol Z tuşuna basarak veya geri al düğmesine basarak bir kez geri alıyorum. Bir kez geri aldım. Bakalım nasıl bir görünüm olacak. Hala hareket etmedi. Bir kez daha bastım. Evet, hareket etti. Şimdi buraların uçlarını fixlemem gerekiyor. Yoksa hareket ediyor. Bunun için fix komutuna geldim. Çizgimin üzerine geliyorum. Buraya bir kez tıkladım. Yine buraya bir kez tıkladım. Çizginin kendisini fixlemeyeceğiz. Uçlarındaki noktaları fixleyeceğiz. Yani buralardan kaymasını istemiyoruz. E S C tuşuna bastım. Bu örnek olması açısından iyi oldu. Size konuyu anlatabilmem için. Diğer taraflarda da aynı şeyi yapmıştık. Şimdi bunun üzerine çift tıklayarak buraya on yazıyorum. Enter'a bastım. on yazdığımda hiçbir kayma olmadan sadece arkımızın yarıçapını değiştirmiş oldum. Şimdi aynısını bu tarafa da yapacağız. Dıştaki tarafları arc komutuna gidiyorum. Buradan three point arc'ı çalıştırıyorum. Bu köşeden buraya doğru geliyorum. Buraya bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra buraya tıkladım. Bir kez de buraya tıklıyorum ve içe doğru veriyorum bunun kavisini. İçe doğru verdikten sonra E S C tuşuna basıyorum. Şimdi bunun uçlarını fixlemem gerekiyor. Fixlemek için fix komutuna gidiyorum. Açılı çizgimi seçtim. Biz için buraya bir kez tıkladım. Çizgimin üzerine geldim. Buraya bir kez tıkladım. Çizginin kendisine tıklamıyoruz. Sadece uçlarındaki noktalara tıklıyoruz. Bunu da fixlemiş olduk. Ölçülendirme için D tuşuna basıyorum ve buna tıkladım. Tıkladıktan sonra boş bir noktaya bir kez tıklıyorum. on iki yazıyorum. Enter'a bastım. Bu da oldu. Diğer arkları yine tek tek çizebiliriz veya offset komutuyla çoğaltabiliriz. Bunu offset komutuyla yapalım. O harfine bastım. Bunu seçtim. Zaten hepsini otomatik olarak bakın buradan aldı. iki milimetre olacak şekilde yaptım. Enter'a bastım. Burası birleştiği için, full constraint olduğu için çok güzel iki tarafı da aynı anda halledebilmiş olduk. Şimdi fazlalık oluşan çizgilerimizi de trimleyeceğiz. Trim komutu için T harfine basıyorum ve buraya tıklıyorum. Yine menüsüne gidiyorum. Bakın başka yere silmemek için biraz daha yakınlaşıyorum. Buraya geldim. Bir kez tıkladım ve E S C tuşuna basıyorum. Burası mavi görünmesinin sebebi buradaki mesafeleri bildirmemiz gerekiyor. Yani full constraint olması lazım. Yine dimension komutunu çalıştırıyorum. D harfine bastım. Buraya geliyor, tıkladım. Bir de buraya tıkladım ve şuraya iki şeklinde gösteriyor. Enter'a bastım. Yine buraya tıkladım. Buraya tıkladım.
Buraya tıkladım. Enter'a bastım. Yani bir, iki, üç tıklama yapıyoruz. Ve burası da full constraint oldu. Evet, şeklimize bakıyoruz. Şimdi buradaki vida deliklerimiz var. Vida deliklerimiz için yirmi yedi buçuk diyor. İkisinin arasındaki mesafe merkezden itibaren yirmi yedi buçuğun yarısı kadar yardımcı çizgilere ihtiyacım var. O zaman bunları yapalım. Line komutunu çalıştırmak için L'ye bastım. Yardımcı çizgi tipine geçtim. Ortaya tıkladım. Bu tarafa doğru gidiyorum. yirmi yedi virgül beş bölü iki yazdım. Enter'a bastım. Yine L'ye bastım. Çizgimi aktif ettim. Buraya tıkladım. Bu tarafa doğru gittim. yirmi yedi virgül beş bölü iki yazdım. Enter dedim. Buralardaki dairelerimi çizeceğim şimdi. Yardım çizgi tipinden normal çizgiye geçiyorum. Klavyeden C tuşuna basarak daire komutunu aktif yaptım ve buraya tıklıyorum. Bu tarafa doğru tıkladıktan sonra metrik iki vidalar için iki birim çapında bir daire çizdim buraya ve Enter'a bastım. Tekrar daire komutunu C tuşuna basarak aktif yaptım. Buraya tıkladım. Metrik iki vidalar için iki yazdım. Enter'a bastım. Bu vida deliklerimiz de oluştu. Şimdi bakalım neler kaldı. Bir de şuradaki servo motorumuzu tutmak için kullanılan çıkıntı kısmımız var. Burayı da yapacağız. Şuradan itibaren sıfır, orada bir milimetre gösteriyor fakat bu servo motora göre değişebiliyor. Ben sıfır nokta beşe yapacağım başlangıç olarak. Sonradan yerini değiştirebiliriz. sıfır virgül beşlik yardımcı çizgi çizeceğim. Bunun için L tuşuna bastım. Yani çizgi komutumu aktif yaptım. Yardımcı çizgiyi seçtim ve buradan itibaren sağa doğru, oraya bir kez tıklayıp sağa doğru sıfır virgül beşlik bir yardımcı çizgi çizdim. Bunu çizdikten sonra bu çizginin ucu şu anda bakın görülüyor. Buradan itibaren aşağıya düz çizgi çizeceğim. Yardımcı çizgi modundan çıkıyorum. Line komutunu aktif yapmak için L'ye bastım. Bakın o çizginin ucunu yakaladım. Aşağıya bir dik çizgi çizdim ve Enter tuşuna bastım. Yine bunu offset ile çoğaltacağım. O tuşuna bastım. Offset komutunu aktif yaptım ve buna tıkladım. Bu tarafa doğru on iki birim yapacağım. Bunun için eksi on iki yazıyorum. Enter'a bastım. Evet, burayı da oluşturduk. Oluşturduktan sonra buralara vida deliklerini oluşturacağız. Vida deliklerimizde üçer milimetre olduğunu ben daha önceki çizimlerimde hatırlıyorum. Burada da görebilirsiniz üçer milimetre olduğunu. Evet, burada üç milimetre olarak görünüyor. Yardım çizgi tipine geçip line komutunu aktif yapmak için L tuşuna bastım. Bu çizginin üzerine faremi gezdirirken üçgen çıktı. Bu midpoint demek. Midpoint'i çalıştırmak, midpoint noktasına yakalıyoruz. Yani çizginin tam ortasıdır. Midpoint orta nokta demek. Ve buradan itibaren sağa doğru faremi hareket ettiriyorum. Oraya tıkladıktan sonra üç yazıyorum. Enter. Aynı şekilde bunu diğer taraf için de tekrarlayacağım. L tuşuna bastım. Buranın üzerine faremi hareket ettirdim. Üçgen işaretini gördüğümde midpoint demek. Buraya tıkladım. Bu tarafa doğru üç birim bir çizgi çizdim. Daha sonra da vida deliklerini oluşturmak için normal çizgi tipine geçiyorum. C tuşuna bastım. Daire komutumu aktif yaptım ve buradaki vida deliklerimiz bir virgül yetmiş beş çapında. bir virgül yetmiş beş yazdım. Yine C tuşuna bastım. Buraya tıkladım. bir virgül yetmiş beş yazdım.
Ve Enter tuşuna bastım. Bunları da oluşturduk. Şimdi köşeleri yuvarlatacağız. üç buçukluk köşeler, fillet komutunu kullanacağız. Buraya tıkladım. Bir kez buraya tıklıyorum. Bir kez de buraya tıklıyorum. Benden bir değer girmemi istiyor. Bakın burayı aç, açtı beşteyken üç virgül beşti orası. Ben onu üç virgül beş olarak değiştirdim. Enter'a bastım. Constraint'te bir bozulma olur mu olmaz mı bakacağız. Şimdi fillet için tekrar buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Evet, buraya geliyorum. Bir de şuraya da yapacağız aynı şekilde. Buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Şimdi dört olarak görünüyor. İki tarafı aynı anda yapabilecek. Evet, burayı dört olarak yapmış. Orayı düzelteceğiz. üç buçuk olacak. üç virgül beş. Yani aynı anda iki köşe yapabilir miyim diye bakmıştım. Evet, yapabildim. Çok güzel. Oraya üç buçuk yaptığımda burası da üç buçuk oldu. Bakalım şu şekilde. Çizimimiz tamamlandı. Şimdi Finish Sketch diyerek üç boyutlu tasarıma geçeceğim. Buraya tıkladım. Şimdi buranın yüksekliği neymiş bakalım. Evet, dört buçuk. Buranın tamamının yüksekliği de on altı olarak görünüyor. Aslında on altı buçuk da olabilir. Ben daha öncekinde on altı buçuk yapmıştım. Buraya da on altı buçuk yapacağım. Extrude komutunu aktif yapmak için E'ye bastım. E'ye bastıktan sonra buraya tıklıyorum ve dört virgül beş yazıyorum. Enter'a bastım. Sketch'imi kapattı. Şuraya en son yapacağım için evet hemen yapmamıştım. Sketch'imi açtım. Yine extrude komutunu çalıştırıp buraya yapacağım. Buraya tıkladım. Burayı da on altı virgül beş yapıyorum. Bir delikte yukarıdan aşağı tamamen açık. Mukavemeti artırmak istiyorsanız burada isterseniz bunu da yarıya kadar doldurabilirsiniz. Yani şuraya kadar doldurabilirsiniz. Bunun için de body'yi kapatıp bu delikleri seçmemiz gerekiyor. Veya şunu yapabilirsiniz. Altına çevirirsiniz. Sketch'e buradan ulaşabiliyoruz bakın. Extrude'a bastım. Buraya tıkladım. Bir de buraya tıkladım. Daha sonra buradan küple birlikte tekrar üste geldim. Nereye kadar? Şuraya kadar deliklerimiz dolsun istiyorum. Enter'a bastım. Bakın üstten baktığımızda deliklerimiz oraya kadar doldu aslında. Yani şuraya kadar deliklerimiz dolu. Bir de deliği uzantımız buraya kadar. Robotumuzun son parçası olan ayak kısmını, yani üçüncü parçasını, bacağının üçüncü parçasını tasarladık. Ama bunu sağ ve sol taraflarda görünümleri birbirine simetri şeklinde. Yani biz burayı sağ olarak düşünecek olursak veya sol taraf olarak düşünecek olursak bunun yine sağ taraf için ayrı bir kopyasını üretmek zorundayız. Bunu da üretelim hemen. Çünkü sağ ve sol tarafında farklı yönlere bakıyor ayaklarımız. Yani bunu hemen bir simetriyle çoğaltabiliriz. Şimdi simetriyle çoğaltabilmek için bir plane'e ihtiyacımız var. Bir plane oluşturalım hemen hızlı bir şekilde. Offset plane diyelim. Offset plane dedikten sonra bakın buraya bir kez tıklıyorum. Yalnız bunu bir miktar şöyle iki, üç, dört, beş milimetre önde olsun istiyorum. OK diyorum. Plane'imi oluşturduktan sonra Create'e gidiyorum. Buradan mirror'u çalıştırıyorum. Body'mi ben yapacağım. Objemi seçecek, seç diyor. Body'yi seçiyorum. Daha sonra da mirror plane'i seçmek için buraya tıklıyorum. Bu plane'e tıklıyorum ve Enter tuşuna bastım. Bakın bu plane'in sağında solunda birer tane oldu. Artık Construction'ı kapatabilirim. Şu oluyor. Kapattım. Yani plane'im kapandı. Bundan dört tane ihtiyacım var. dört tanesi için de yine move komutunu kullanacağız. M harfine bastım. Daha sonra body'lerimi seçeceğim. Kontrol tuşuna basılı tutarak birinci body, ikinci body ikisini de seçmiş oldum. Daha sonra create copy'yi seçerek bunu öne, arkaya, sağa, sola yenisini çoğaltabilirsiniz. Öne doğru çoğaltacağım. Öne doğru çoğalttım bu şekilde. Çoğalttıktan sonra bunları yanlarına da hizalayabilirsiniz ya da daha ekranda az yer kaplasın diye yanına da yapabiliriz.
Son kaydırmaları geri aldım. Bu tarafa yapalım. Şöyle olsun. Böyle daha iyi oldu. OK'ye bastım. Geri alma işi kontrol Z tuşuyla yapılıyor. kontrol Z geri almak veya buradaki düğmeyi kullanabilirsiniz. Robotumuzun üçüncü, yani bacağına ait üçüncü parça modelini de modellemiş olduk.